Yılın sonunda yılın en düşündürücü haberini sunacağız sizlere. Muğla'da Milas Bodrum Havaalanı'nda görevli 80 işçi KURAYLA işten atıldı. Yanlış duymadınız. Taşeron şirket işçilerinin geleceğini kuraya soktu. Devlet 80 kişiyi işten çıkarmamızı istedi diyerek işten çıkarılacak işçileri kurayla belirledi.
Muğla'da Milas Bodrum Havaalanı'nda görev yapan taşeron şirkete bağlı 180 güvenlik görevlisinden 80'i kura çekilerek işten atıldı. Milas Bodrum Havaalanı'nın güvenliğinden sorumlu Bengi Güvenlik Grubu isimli taşeron firma, güvenlik görevlilerini Milas Belediyesi toplantı ve düğün salonuna topladı. Salonda toplanan işçilere firma sahibi İbrahim Bengi bir konuşma yaptı. Bengi işçilere havaalanını çok iyi korudunuz, Bakan Binali Yıldırım da sizi çok beğendi. Ama biz taşeronuz, devlet ne derse onu yapıyoruz dedi. Konuşmanın ardından polislerin de güvenlik önlemi aldığı salonda kura işlemi noter huzurunda gerçekleşti. Kuraya 5 güvenlik amiri hariç 175 işçi dahil edildi. Kura sonucunda 80 işçinin işine son verildi. Salonda bulunan bazı işçiler de KURAYLA işten çıkarılmaya tepki gösterdi. Bengi Güvenlik Grubu sahibi İbrahim Bengi 12 Haziran 2011 seçimlerinde şimdi AKP'ye geçen Numan Kurtulmuş'un Has Partisi'nden İzmir 1. Bölge Milletvekili adayı olmuştu.